Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet Masal, biz ne yapıyoruz şimdi?
Bugün bunları açıyoruz.
Biz şimdi bu karavanımızı ve buradaki Polly Pocket'ımızın açılımını yapacağız. Chelsea, sana bir sürprizimiz var. Ah, ne sürpriziniz? Bak, sana karavan aldık. Aa, bu karavanı bana mı aldınız? Evet Chelsea. Aa, haydi açalım açalım. Tamam Chelsea, şimdi onun açılımını yapacağız Masal ve Melekgül'le. Oley. Hadi bakalım. Açalım şimdi. Önce hangisini açalım?
Şimdi bunu
Tamam. O zaman karavanı biraz kenara kaldıralım.
açalım. Şöyle koyalım.
Sen de otur anneciğim ablanın yanına. Al bakalım makası Masalcığım. Açalım bakalım. Bunun içinden ne çıkacak?
Bakın içi böyle.
Evet, bakalım önce bu Polly Pocket kutusunun içinden böyle minik bir Polly Pocket çıkıyormuş ve onun evi gibi bir şey çıkacakmış. Hadi bakalım açalım, nasıl çıkacak? Nasıl bir şey çıkacak içinden şimdi bakalım. Masal, ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun anneciğim?
Evet.
Güzel mi çıkacak acaba?
Bilemiyorum.
Mini mini mini. Hı? Kes bakalım.
Ay.
Chelsea'nin karavanı böyle kenara koyalım. Hı? O burada beklesin.
Burada bir şey vardı sanki.
Hı. Yardımcı olmamı ister misin?
Devamını nasıl açacağım?
Kes, kopart bakalım. Çek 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 çek. Kop, kopmuyor. Buradan açalım. Buradan da açılmıyor. Ha? Evet, açtı Masal. Şimdi koy bakalım.
Şimdi açalım mı?
Dur bakalım, bir bakalım kutusuna da bir inceleyelim. Aa, çok tatlı bir kutusu varmış bunun.
Arkasında da ne yazıyor?
Arkasın Polly Pocket yazıyor arkasında da.
Burada da böyle açma yeri var.
E, orada da kalple açma yeri var.
Patlayacak. Açalım mı?
Açalım bakalım. Tam Melekgül de baksın ablası, ona da ver kutusuna baksın.
Patlayacak. Nasıl açılıyor?
Sen de bak Melekgül.
Nasıl açılıyor? İçinde ne var?
Bakalım o ön taraftan aç. İçinde ne var acaba? Hadi bakalım. Bu kutunun içinde neler var?
Açalım.
Açalım. Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
İlk defa açılacağı için belki zor. Hah, açtım birazcık. Aç bakalım. Neler çıkacak bu kutudan? Aa! Aa, bakın ne kadar güzel bir şey çıktı.
Mini minnacık Polly Pocket. Ben bu kadar minik olacağını bilmiyordum.
Aa. Aa, bakın arkadaşlar, minicik bir Polly Pocket çıktı ve onun burada evi var. Onu böyle koyalım. Bak böyle koy.
Böyle de bak böyle de böyle dönme bir şey var. Burada böyle kapısı var.
Evet, burada da buraya oturuyor. Polly Pocket oraya oturtabilirsin bence.
Oturabilir miyim?
Allah, çıktı.
<laughs> Ne?
<laughs> Polly Pocket oraya buraya oturtabiliriz onu.
Ayıcığı açalım mı? Ayıcık da onun böyle yatağı.
Aa, onda da çok güzel bir yatağı varmış. Bakın arkadaşlar, böyle koyalım Masalcığım, bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, burada Polly Pocket'ın yatağı var. Burada da isterse oturabilir. Aa, bakın burada da böyle eşyaları var. Burada da böyle rafları var. İstersek burada da ayakta da durabiliyor Masal, biliyor musun? Bak Polly Pocket'ı alalım.
Böyle koyalım.
Biliyorum, şu delikleri takacağız.
Evet, oraya ayaklarında bunun böyle delikleri var. Onu da istersek buraya koyabiliriz. Ve bu da burada ayakta durabilir. Hop.
Tak.
Ay, takamadım. Sen takar mısın?
Dur, bana doğru dönmesi lazım.
Çok güzelmiş. Çok tatlı bir oyuncakmış arkadaşlar. Bu mini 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 bir oyuncakmış.
İşte taktım. Bak anne şu topu.
Evet, Polly Pocket'ı taktık buraya arkadaşlar. İsterse burada böyle oyun oynayabilir. Masal bu bir yere giderken yanımıza götüreceğimiz çok güzel bir oyuncak. Hem evi var yanında hem de eşyaları yanında. Ah, şimdi Polly Pocket'ı uykuya geçirebiliriz. Hmm, benim çok uykum geldi. Ben uyumak istiyorum.
Hemen yatırayım seni.
Hadi bakalım Polly, uykuya geç.
Toyi dedi anne.
Arkadaşlar siz de videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öyle değil, yatır, aç bunu. O yatağı ya böyle açacaksın. Aç onu, aç aç aç.
Hazır ayaklarını şu şu şurada nokta var, noktaya takacağız.
Heh, bu orada uyusun. Evet, o da orada duracak. Ah, bu oyuncak çok güzelmiş Masal.
Bak taşıyabilmemiz için şeyi bile var taşıyabilmemiz için.
Evet, onu taşıyabilmemiz için bir anahtarlık gibi onu açıyoruz ve ona takıyoruz. Bu Polly Pocket'ı ben çok beğendim. Çok güzelmiş. Masal, sen de beğendin mi?
İyi, evet iyi ki anneme bunu aldırmışım karavana gelince.
Evet, bu çok güzelmiş. Çok güzel bir Polly Pocket'ımız var.
Burada da oturan var.
Evet, şimdi de ne yapalım? Şimdi de karavanımızı açalım mı? Hadi Polly Pocket'ı kaldıralım.
Tamam.
Şimdi de karavanımızı açalım. Evet evet, karavanı açalım. Karavanı çok merak ediyorum. Tamam Chelsea, hemen karavanını açacağız.